Ragini'nin babaannesi hep yanında. Bir şekilde ona görünmeden Ragini ile konuşmalıyım. Annem ve Şeker amcayla ilgili onun fikirlerini de mutlaka öğrenmeliyim. Sen!
Nereye saklandın? Bayan Swara Boz. Bütün gün etrafta seni arayıp durdum.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sen dün bize biber gazı sıkmamış mıydın? Biz de intikamını almaya geldik.
Hata benim değildi. Hatalı olan sendin. Ben ne yaptım ki? Ben sadece skoru eşitledim, o kadar.
Skor şimdi eşitlenecek. Ne oldu? Korktun mu? Anneni mi özledin? Sağa sola bakma. Kimse seni kurtaramaz. Burada tek bir seçeneğin var. Sessizce durup siyah boyayı yiyeceksin. <laughs> Yani gerçekten değil. Sadece yüzünü siyaha boyayacağız. <laughs> Diz çök. Şimdi ne yapacaksın abla, ha?
Ne sanıyorsunuz siz? Yalnız bir kıza zorbalık edebileceğinizi mi, yüzünüzü siyaha boyayıp ortada oynatabileceğinizi mi sanıyorsunuz ha? Genç kızlara saldırmaya utanmıyor musunuz? Bir kere, bir kere bana dokun da sonra da toplananların yapacaklarını gör.
Aa Swara, sakin ol. Sana şaka yaptık biz, değil mi çocuklar?
Bak sen. Yolda yalnız bir kız görünce ona saldırıp sonra buna şaka mı diyorsunuz siz? Burası Bengalilerin mahallesidir arkadaşlar. Buradakiler kızları için saldırganların kafalarını kırarlar, tamam mı? Bengali insanlar kızları ve kardeşleri için her şeyi yapabilirler.
Hey! Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey, sadece bir şakaydı. Biz arkadaşız. Değil mi Swara?
Hayır amca, bu çocuk yalan söylüyor. Biz arkadaş değiliz. Bana bunlar saldırdı. Yüzümü siyaha boyamaya çalıştılar.
Kızın yüzünü mü boyamaya çalıştınız, ha? Şimdi tam tersi olacak. Ben onların suratlarını boyayacağım.
Söz mü?
Evet, tabii ki. Hey, getir boyayı. Sen ne bakıyorsun? Çöksene. Çök yere, çök. Çök, hadi.
Orada ne oluyor öyle?
Bu geçen günkü kız. Geçen gün evde büyük olay çıkarmıştı. Sanırım bugün de burada aynısını yapıyor. Şuna bak.
Ne olduğu belli. Neyse ki bizim evimizdeki kızlar ne de müstakbel gelinimiz Ragini bu kıza benzemiyor. Bu kızı iyi yetiştirememişler.
Boş ver abi. Canımız daha da sıkılmadan gidelim biz.
Teşekkür ederim amca. Teşekkür ederim. Bugün yüzün siyaha boyandı. Bir daha bunu yaparsan sana kadın elbisesi giydirip eşekle bütün şehirde dolaştırırım. Anladın mı beni? Ha, ayrıca siyah surat sana çok yakıştı.